Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün Meta Quest üç ile çeşitli oyunlar oynayacağız. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, on bir on bir on üç olan kazanıyor. Uzadı. on dörde uzadı. on beşe uzadı. on altıya uzadı. on yediye uzadı. Ve evet, bunu aldık. Evet, alırız deyince ben sayı kaybediyorum. Biz alamayız arkadaşlar. <laughs> Böyle duvara karşı da keşke duvara atsaydık. O hareketi ben de biliyorum bak, izle. Şöyle son anda bir vuruş, çakma dedik, üf. Dışarı attık, güzel. bir sıfır öndeyiz. Şimdi bakın hareket yapacağım. Üf. İşte öyle şaşırırsın kardeş. Değişik bir başlangıç yaptı. Biz de değişik bir vuruş yaptık. Sonucu kötü bitti. Bir keselim dedik, olmadı. Şöyle bir hızlı başlangıç olmadı. Şöyle bir hızlı başka. <laughs> Yine olmadı. İşte her zaman öyle olmuyor, onu ben de denedim. Üf. Biz o, o ah be, ben onu kaybettim zannettim ya. Vuramadım zannettim, vurmuşum. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Gel. <laughs> Abi ben niye oynayamıyorum ya? Evet, yine hata verdi. Topunu atalım şöyle. Oo, güzeldi bak bu. Bu daha iyiydi bak, bunu daha çok sevdim. Ya bu dinozor niye oynayamıyorsun ya? Şöyle bak. Arkadaş iyi ki oynayamıyorsun dedik. Heh. Ben buyum abi, ben buyum yani. Bir hazırlandı şöyle. Biz de hazırlandık. Hoppa, güzel. Evet, çok güzel. Yani mükemmel attık yani. Tam sayı almalık. Bak şimdi. Hoppa. Üf. Bu mükemmeldi bu arada. yedi sekiz önde. Bunu yapmayacaktın koçum. Gel.
Sakın kaçırma. Abone ol veya bas zili kaçırma.
Evet arkadaşlar, bugün ilk defa sanal gerçeklik gözlüğüyle video çekiyorum. Gördüğünüz üzere karşıda benim yapmış olduğum bir avatar var. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bugün masa tenisi oynayacağız. Müzik bloklarını kırıp Beat Saber oynayacağız. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Ve evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere sanal bir odanın içindeyiz. Ve şu an elimde bir raket ve top var. Ve karşımda da bir tane e, bot var, rakip.
Yani bakın şöyle top, yani gerçekte oynuyormuşum gibi bir hissiyat veriyor. Bu şekilde istediğim gibi oynayabiliyorum. Bir de top attığım zaman topu gidip almama gerek yok. Tuşa basmamla elime geliyor zaten. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, burada gördüğünüz üzere e, zorluk veya karakter seçebiliyoruz. Bu şekilde kedi veya gözlük seçebiliriz. Kediyi seçelim. Bu arada eğer video videoda böyle kenarlarda şeyler çıkarsa kenarlara çarpmam için, çarpmamam için bir sınır oluşturdum. Bu şekilde böyle güvenlik önlemleri de bulunmakta. O zaman biraz bir ısınalım. Bakalım nasılmış. Sonra asıl oyuna geçeriz. Evet, kedi ile masa tenisi oynuyoruz bakalım. Ya oyun gerçekçi baya, yani şu an gerçekte oynuyormuş gibiyim yani. Tabi gerçekte bu kadar kötü oynamıyorum. Evet, sanala geçince birazcık bir değişiklik oluyor ama insan alışıyor sonrasında. Evet, kedi hata yaptı. Kedi beceremiyor. Şuradan başka bir birini seçelim. Hadi biraz zorluğu da arttıralım bakalım nasıl oynuyormuş. Üf. Oo, iyiydi. Ve gerçek hayatta olduğu gibi kesme de yapabiliyorsunuz. Tabii şöyle gördüğünüz üzere ayarlayıp kesebiliyorsunuz. Şu şekilde mesela, üf. Tabii bayağı bir yorucu bu hareketleri yapmak. Evet, bu zormuş. Neyse, hemen bir botla bir oynayalım bakalım. Şöyle pro'yu seçelim. Biz de bir pro olduğumuz için alırız herhalde. Hadi bakalım, başladık. Evet, ilk sayıyı o, o aldı. Ve evet, bir bir durum. üç iki yeniyor. Hoppa, dışarı attı. üç üç. Şöyle bir keselim. Allah. Çok güzel. Evet, güzel. dört dört şu an berabere. Tahminlerinizi yorumda belirtebilirsiniz kimin kazanacağını. Bu arada evet, yine yedi yedi beraberiz. Yani bayağı bir yorucu. O öne geçti. Oo, evet. Sen çaktıysan kardeş biz de çakarız. Evet, çok güzel <laughs> çaktı. İlk round'u aldı bakalım. İki round kazanan kazanıyor abi. Şöyle çakamadık. Ah be. Evet. Dışarı attık. üç üç. Oo, çakıyor. Biz de çakalım. dört üç öndeyiz. Ve beş üç oldu. Öne geçtik.
Üf. altı dört, iki sayı öndeyiz. Şöyle başlayalım. Oo. Sen çakıyorsan kardeş biz de çakarız dedik. Olmadı. Kardeş çakma bence. Evet. Biz de ona bir çaktık. Evet, o çakamadı. Evet, on on, on iki olan kazanıyor şu an. Yani bu roundu alıyor. Evet, on bir on bir, on üç olan kazanıyor. Uzadı. on dörde uzadı. on beşe uzadı. on altıya uzadı. on yediye uzadı. Ve evet, bunu aldık ve son rounddayız. Şu an bir bir. Gördüğünüz üzere şu noktalar kaç round kazandığımızı gösteriyor. Bu roundu alacağım kardeş. bir bir. Gel. iki bir. Gel koçum. üç bir. dört bir. Evet, çok hızlı attık. Arada bir fren. Ah be. Bir an önce şunu yenelim. Online oynama da var. Onu da göstereceğim. Çok güzel, yedi dört. Son dört sayımız. Bakalım kim alacak. yedi yedi beraberiz. yedi sekiz önde. Bunu yapmayacaktın koçum. Gel. Bak şu bir. Puan kaybettim ya. Üf. Bu arada gördüğünüz üzere ortamı da değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda gerçek şu an evinizde de oynayabiliyorsunuz. Şu arenayı seçelim bir de bakalım. Ve evet abi, şu an gördüğünüz üzere bir tenis arenası içindeyiz. Hemen burada bir online oynamayı göstereyim. Burada online olarak gerçek bir oyuncuyla oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere karşımıza birisi geldi. Evet, Dinozor abi hoş geldin. Bir şeye başlayalım. Olmadı. Muhtemelen masayı tam ayarlayamadım. Evet abi biraz değişik oynuyor. üç sıfır öndeyiz. İsterseniz online olarak şu anda mikrofonu açıp konuşabilirsiniz. Ben de şu an mikrofon kapalı. Evet, bu arada üç iki öndeyiz. Arkadaş ben niye bunu beceremiyorum ya? Heh. dört iki. Dinozor mu alır? Ben mi alırım? Yorumlara yazın bakalım. Bir keselim dedik. Olmadı. Şöyle bir hızlı başlangıç. Olmadı. Şöyle bir hızlı başka. <laughs> Yine olmadı. Ve güzel. beş beş beraberlik. Çok güzel. Evet. Evet, yine hata verdi. Topunu atalım şöyle.
Ya bu dinozor niye oynayamıyorsun ya? Şöyle bak. Arkadaş iyi ki oynayamıyorsun dedik. Evet, şu an ultiyi açtı herhalde. Arda arda sayı almaya başladı. Tamam, güzel. Tekrardan öne geçtik. Yine aynı hatayı verdi. Topu biraz daha yukarıdan atması lazım. Ve dokuz yedi öndeyiz bakalım. Evet. Öndeyiz dediğimiz anda sayı kaybettik ve güzel. ona sekiz. Tam çakmıştım ama saymadı. Ve güzel. İlk turu aldık. İkinci turda alabilirsek kazanmış olacağız. Şimdi bakın hareket yapacağım. Üf. İşte öyle şaşırırsın kardeş. Şu hatayı vermese daha güzel olacak da. dört sıfır öndeyiz. Sen de. O da bu arada kesmeli atmaya çalışıyor. Top bir dönüyor şöyle. Biz bir de kesmeli deneyelim. Üf. Güzel olmuştu da saymadı. Bir daha deneyelim. Çok güzel. Yine saymadı. Şöyle vuralım. Üf. altı üç olması lazım. O da değişik bir vuruş yaptı ama sayı bizde. Üf. Biz o, o ah be, ben onu kaybettim zannettim ya. Vuramadım zannettim, vurmuşum. Neyse, sorun değil. Biz alırız her türlü. Evet, alırız deyince ben sayı kaybediyorum. Biz alamayız arkadaşlar. <laughs> Bu sayıyı alırsak kazanıyoruz. Evet ve bu sayıyı kazandık. Rakibe bay bay diyoruz. Rakip gitti. Hemen bir el daha oynayalım isterseniz. Arka planda değiştirebiliriz. Böyle bir yer varmış. Burası nasılmış bakalım. Ve isterseniz de öylesine de oynayabiliyorsunuz böyle. Maç başlayana kadar dedik ve evet maç başladı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Gel. <laughs> Abi ben niye oynayamıyorum ya? Abi bana ne oldu? İlk dört sayı da vermezsin ya. Evet. Heh. Ben buyum abi. Ben buyum yani. Evet güzel. iki dört. Tahminlerinizi dediğim gibi yorumlara bekliyorum. Böyle işte dinozor, dinozorla, botla, bununla kaç kaç kim kazanır yorumlara yazabilirsiniz. Ve evet öne geçtik. Bir hazırlandı şöyle. Biz de hazırlandık. Hoppa güzel. Evet kesmeli attı. Yetişemedik. Bir daha at abi.
Hop. Evet, çok güzel. Yani mükemmel attık yani. Tam sayı almalık. Bak şimdi. Hoppa. Üf. Bu mükemmeldi bu arada. Ya saysana oyun. Ta daha gitti. <laughs> Evet, mükemmel oynadık. Adam üç sayı alırsa kaybediyoruz. Evet, verme, sayı vermememiz lazım şu andan itibaren. Bayağı vermedik. Son sayısı adamın. O, o hareketi ben de biliyorum bak. İzle. Şöyle son anda bir vuruş. Çakma dedik. Üf. Dışarı attık. Güzel. bir sıfır öndeyiz. iki sıfır öndeyiz. Çok güzel. Şöyle bir vuralım. Saymadı. Olsun, bir daha vuralım. Evet, bir sayı verdik. Aynı vuruş. Üf. Ya biz de biliyoruz yani bir şey ya. Güzel. Adam almaya üşendi. Değişik bir başlangıç yaptı. Biz de değişik bir vuruş yaptık. Sonucu kötü bitti. İşte her zaman öyle olmuyor. Onu ben de denedim. Tabii bir kere de başlayabilsek. Üf. Kardeş, kesmeyi sen çözmüşsün. Ah be. Yani berabere bile şu an gelmememiz lazım. Çok riskli olur. Evet, şu an berabere geldik. Şu an çok riskli. Evet. Dediğim gibi risk. O nasıl başlangıç abi? Ping mükemmel yani. Evet, son bir sayı. Ve yine başlayamadım. Ve evet, kaybettik. Merhaba kardeş. Bakalım son elimiz olsun. Başla koçum. Üf. bir sıfır öndeyiz. Şaşırdı. iki sıfır öndeyiz. Dur alayım. Hoppa. Yani gerçek hayatta top gitti mi peşinden gitmen gerekiyor. Burada da gitsin. <laughs> Burada bir tuşla alabiliyorsun. Oo, güzeldi bak bu. Bu daha iyiydi bak. Bunu daha çok sevdim. <laughs> Ya ben niye başlayamıyorum ya? Bak bu el bizde abi, izle. Hoppa. Güzel. Geliyor. Üf. Üf. Niye iki kere üf dedim bilmiyorum. Ya abi say şunu ya. Üf. Al bir daha. Şuna bak. Aha. Uy, güzel. Sayı bizde. Şaşırdı. Şöyle bir vuralım. Yine vuramadık. Dışarı atalım. <laughs> Ya niye saymıyorsun oyun ya?
Bir daha çaktık. Güzel, round iki. Sayı bizde. Şöyle bir hareket yapalım. Vuralım. Sayı bizde. Mükemmel. Şöyle topu yerden alıyormuş gibi yapıp vuralım. Vurdu. Güzel. iki sıfır öndeyiz. O da bir hareket denedi. İşe yaramadı. Evet, şu an kazandım. Evet, rakip terk etti. Doğal olarak biz kazandık. Güzel. Bu şekilde isterseniz alıştırma da yapabilirsiniz. Bakın burada. Burada mesela top atıyor. Biz de buna vurmaya çalışıyoruz. Böyle böyle alıştırma da yapabilirsiniz. Başka ne modlar var? Duvar var. Böyle duvara karşı da keşke duvara atsaydık. Duvara karşı da böyle oynayabiliyorsunuz. Ve hızınızı arttırabilirsiniz. Başka burada başlangıç şeyi var. Servis atma vuruşu. Şöyle hızlı olarak mesela çok yavaştı diyor. Bu mu yavaş kardeş? Çok yavaş diyor. Bunun hızlısı nasıl olacak? <clears throat> Bu olmaz. <laughs> Bak bu, bu iyiydi. Bunu beğendi. Bunu da beğendi. Bunu da beğendi. Bu şekilde böyle de alıştırma da yapabilirsiniz. Burada bardağın içinden top atıyorsunuz böyle. Şöyle göstereyim. Abi atabilecek miyiz? Bir yandan da süre var. Evet, birine vurduk. Hadi abi bir iki üç tane daha güzel. Çok güzel. Son yirmi saniye. Vurur muyuz? Vurur muyuz? Son atış. Ve vuramadık. Evet. Bakalım. Güzel ya. altı tane kalmış. Onlar da kalsın. Burada böyle bir mod var. Amacımız şu. Mavili yerlere atmak bakın. Topu atacak bize. Biz de o mavili yerlere atıp puan kazanmaya çalışıyoruz. Burada canlarımız gözüküyor. Mavili yer dışına atarsak puan vermiyor. Canımız gidiyor. Mesela üçe düştü. Şöyle bir çok güzel vurduk ama mükemmel. Evet, bu da bu şekildeydi. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer sanal gerçeklik gözlüğüyle Roblox ve başka oyunlarında videosunu gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Herkese selam, burası Okul Başkanı. YouTube'da biz hep aynı heyecanla. Takip et bizi, bırakma ekranda. Hadi sen de katıl bu heyecana. Tüm videolar eğlenceli burada. Her hafta yeni içerik hazırda. Abone ol, beğen, bas zili sakın kaçırma. Okul Başkanı kanalında hep kal burada.
Her video yeni bir macera anlatır. Abone ol, sakın kaçırma.